Ben ilaçlamadım, çay aldım, şimdi kelem aldım. Bir kilo mercimek aldım. Sonra işte aşağı yukarı gidiyorum bakalım.
Evet, evet. Bugün Nallıhan Pazarı. E, kameramanım Semih'le beraber şöyle dolaşırken gözümüze bir e, mantar e, çarptı.
Evet, istiridye mantarı.
Hemen merak ettik. Teyzeme, ablama soralım dedik. Bu ne mantarı önce?
İstiridye mantarı, kavak mantarı, organik doğal.
Bu nereden buldun bunu? Getirdin?
Çaylarda, çay kıyılarında.
Çaylar, çay, hangi çayın kıyısında?
Kabaca çayındayız.
Kapaya çayından.
Evet.
E, bunu getirdiniz.
Evet.
Peki e, bir elinize alır mısınız şöyle elinize bir e, gösterelim takipçilerimize.
Halkımız yararlansın diye.
Evet, istiridye mantarı ben ilk defa duyuyorum gerçekten.
İstiridye mantarı, evet. Tavuk etinden lezzetli olur, çok güzel olur.
Oo, tavuk doğal ve organik,
Doğal ve organik. Halkımıza faydalı olsun diye getirdik, organik isimler diye.
tavuk eti kadar lezzetli bir mantar var.
Evet.
İlk defa görüyorum Nallıhan Pazarında. E, peki sen hiç yemeğini yaptın mı bunun?
Evet, çok her gün yeriz biz bunu.
Nasıl bir yemek yapıyorsun? Tarif eder misin seyircilere?
Bunu önce yıkıyorum, doğrayıp tavaya koyuyorum.
Heh.
Piştikten sonra yağ katıyorum içine.
Yağ katıyorsun.
Evet, soğan, biber katıyorum. Afiyetle kavurması oluyor.
Kavurması mı oluyor bunun?
Eşimle birlikte yiyoruz afiyetle.
Afiyetle yiyorsun, ne güzel.
Evet. Herkese tavsiye ederim.
Bugün biz de gelelim Kabaca'ya yemeğe.
Buyurun gelin yaparım. Ayıp ettiniz.
Peki hangi mevsimde oluyor genelde?
Ekim, Kasım araları olur bu.
Kasım aylarında.
Evet.
Ee, gerçekten tebrik ediyoruz. Bunu böyle çok çok var mı? Nadir mi bulunur?
Sebende dört beş kilo sattım. Kilolarını da buraya getirdim.
Ne kadar kilosu?
yüz lira.
yüz lira.
Evet.
Burada da var biraz. Kameramanım göstersin. Bu en büyüğü.
Evet, bu, bu en büyüğü.
Evet. Ee, şöyle kamerayı biraz daha detay yaparsan Sayın Semih kardeşim şuraya.
Ya zoomladım. Buraya mı?
Evet. Ee, teyzem, ablam emek çekmiş. Bunu dağlardan, çay kenarından bulmuş.
Evet.
Bunun daha büyüğü var mı?
Yok, en büyüğü bu.
En büyüğünü buldun ha.
Evet. En büyüğünü ben buldum.
Bu kaç kilo gelir?
Şanslıyım. İki buçuk kilo.
İki buçuk. Evet, ee, ablam diyor ki bunun yemeği olur. Tavuk lezzetinden de diyor daha üstün bir mangalda olur diyor.
Mangalda da çok güzel olur. Tost makinesinde çok güzel olur.
Zehirlemez değil mi?
Yok yok. Bunu şimdi mangala koy, üzerine pul biberinden zeytinyağını gezdir et.
Oo.
O yemeğe doyamaz.
Canım çekti.
Gelin yapayım.
Teşekkür ederim. Şimdi değerli takipçilerimiz, bu mantar Halk Bankası'nın karşısında. Hemen Alparslan Türkeş Parkı'nın hemen yanı başında köşede bulabilirsiniz. Görmek isteyenler burada canlısını da görebilir.
Verin götürün pişirin yiyin.
Teşekkür ediyoruz. Sen bunu sat.
Tamam tamam.
İnşallah haberimizi duyarlar.
Tamam.
Gelirler, merak ederler, alırlar.
Tamam, afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sana hayırlı satışlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Size de hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ ol. Sağ olun.
Buradan biri Bursa'da, ikisi Kocaeli'nde.
Çocuklar nerede? Selam gönder.
Biri de Ankara'da. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun yavrularım.
Evet, bizden de selamlar olsun diyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Bu mantarı sen biliyor musun?
Gel bilmiyorum.
Şampiyonluk İstiridye mantarıymış.
Lokum, lokum.
İlk defa duydum.
Ben bilmiyorum. Her gün yiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Sen de ilk defa görmüş oldun.
İstiridye mantarı her gün yiyorum ben.
Evet.
Teyze kaç para vereceksin sen?
Hep gideriz mantara ama
Evet.
İki kilo dediler tarttılar da iki kilo dediler.
önceden başı bir
İki mi? elli lira verdim.
Subaşı.
elli lira
subaşı bir de korbadır.
Siniz. Hı hı, orada, oralardansınız.
Ona van, van bile yani.
Ha, evet, evet, evet. Biz de mantarı gördük. Dedik yaşlılar bilir belki bu mantarı.
Hasan Bey, nasıl buldunuz mantarınızı?
Valla mantar şu an iki kilo gelir.
İki buçuk kilo.
Ee, iki buçuk kilo.
Evet.
Ee, ben buradan tabii görüntüsüne e, bakarak söylüyorum bunu. E, tabii yemeğini yemek de önemli değil mi?
Evet. Hiç yediniz mi peki?
Hiç yemedim.
Ama yemenizi tavsiye ederim.
Sayende e, tadacağız inşallah.
Evet. Hatta tüp getirseydim burada yapardım size.
Valla haftaya var mı?
Evet. Haftaya olursa getiririm tüp. Tüp sizden olsun, ben yapmaz benden olsun.
Tamam, yapmasını da çekelim.
Tamam.
Şimdiden konuşalım.
Tamam.
Burada ablamız yemeği yapacak. Mantar yemeğini.
Tamam.
Biz burada tadına bakalım diyoruz.
Tamam.
Evet.
Afiyet olsun.
E, değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz bu mantarı. İlk defa ben e, pazarda rast geldim. E, istiridye mantarıymış. E, şöyle önden gösterelim. E, gerçekten e, ilginç bir mantar. Ben e, ilk defa şahit oldum Nallıhan'da. İşte Nallıhan'ımızda e, bütün e, sebze meyve yetişiyor.
Evet, kıymetini bilene her şey yetişiyor.
Değil mi? Evet. Duydunuz.
Bilmezseniz çeker giderseniz olmaz.
Nallıhan'ın kıymetini bilelim.
Gelip kıymetimizi bilelim memleketimizin. Herkesin kendi vatanı.
Evet, evet, evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.